Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan ve bugün sizlerle Asit Adası serisine başlıyoruz arkadaşlar. Yanımda Beytullah var.
Ben, merhaba ben Beytullah.
Ama Beytullah olduğunu söylemiştim zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, e, Uniocraft, e, Uniocraft ne lan?
Aa, karşıda ada görüyorum.
Uniocraft serverında e, Asit Adası oynuyoruz. Ne yapıyorsun lan?
Karşıda ada var.
<laughs> Ben önceden şey yapıyordum. E, eskiden geçen sene falan e, bot yapıyordum Beyto. Botla gidiyordum karşı adaya. Sonra işte botu aldım ya yanıma. Bir de buğday alıyordum. Karşı taraftaki adamın ineğini kendi adama çekiyordum.
Biliyorum. Ben de yapıyordum.
İnek level kazandırıyor ya.
Ee,
Allah var ya, Uniocraft'ta ilk defa lagsız görüyorum Uniocraft. Skyblock oynayacak çekecektik de arkadaşlar bu serverda çok laglıydı. O yüzden çekemedik. Bu arada bu benim kanalın ilk videosu belki. Yeni kanalımın, yeni kanalımın ilk videosu.
altınlar gidiyor ha. Sakın aş aşite düşme. Aha yine kayboldu.
Biliyor lan, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ah gel.
Verme ha, verme. Tamam şimdi sok yerine. Sana fidan çıktı mı?
<laughs> Bak, bak isteyince nasıl geliyormuş.
Fi, fidan çıkıyor, çıktı mı sana?
Yo.
Aklına tüküreyim. Fidan çıkart. Aa çıktı bir tane. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bırak kendileri düşsün.
Hadi kıracağız.
Kendileri düşsün, bırak. Kaç tane odun var sende?
Odun yok.
Nasıl yok lan, sen kırdın hepsini. <laughs>
Yo, iki tane kırmıştım. Birini aldım, aside atladım.
Yürü git lan. Bu arada arkadaşlar burada şey yazıyor. mister Troll videoya hoş geldiniz. Bu arada bu skin de benim. mister Troll Official. Official ne lan? Official. Official. Ey nasıl söyleniyorsa artık. Hop, şunları alayım.
Biliyor musun?
Arkadan da ses geliyor. Bak, konuşuyorlar. Bir dakika kapıyı kapatayım.
Çeşitli hiç yok mu?
Ya arkadan çocukların sesi geliyor. Bak bak şu an ses geliyor.
Ay abi.
Onların sesi geldiği zaman konuşacağım. Aa!
Ay abi. Havale attım sana.
Oğlum niye kırdın?
Bilmem. Tek ver lan bana. Suya mı atlayacağız ne?
Bekle. Set yok oğlum. Ne? Suya niye atlıyor?
Çeşitli yok. İneğini keseceğiz. Ne yapacağız?
Şu top, toprakları biraz sömürelim. Kumları değil toprakları al.
Ben. Bak şuraya çıkma yeri yaptım ben.
Oğlum çıkma yeri niye yapıyorsun?
Yukarı çıkma.
Oğlum biz satır satır yiyoruz zaten. Satır satır ne lan? Sıra sıra. Bu inek niye beni takip ediyor? Sapık inek.
Yani zamanında bu asit adasından ne çektiydik ya. Hatırlıyor musun Beyto?
Ne?
Zamanında asit adasından diyorum ne çekmiştik.
Ha.
Bak şu yandaki toprakları kırıp bunların yerine.
Oha, ne zaman oldu? Ne kadar çok oldu ya, hatırlamıyorum.
Şu an lag girdi server'a.
Aynen.
Hah tamam. Oha.
L G L G.
O kırdığın yerleri doldur ha.
Tam zümrüt kırdım.
Ya şu bedrock niye orada ya? Ben o bedrock'a sinir oluyorum ya. Hiç sevmiyorum şu bedrock'ı. Şu an Minecraft oynayış hayatım boyunca, oynayış hayatım mı?
Ha.
Minecraft oynadığım hayatım boyunca şu ana kadar hiç bedrock'ı sevmiyorum. Niye kırıyorsun oğlum onları?
Bunları kapayacağım.
Ya tamam. Yok oğlum bunları değil de üsttekilerini kır. Alttakiler kalsın. Evet şu an. Ulan Beyto. Ulan Beyto. Şu arkadan sesler geliyor var ya, sinir oluyorum. Sana ses geliyor mu?
Ne sesi?
Çocukların sesi. Arkadan.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Can sıkıntısı. Oo çok şekil.
Ha, çekiyor.
Çok şekilim, lanet olsun.
Gözlerim çekil, önümden çekil.
Tamam Beyto, sen espri yapma bundan sonra.
Espri gözlerim çekiyor.
İnek sen şuraya ineceksin kardeşim.
Gözlerim çekil, önümden çekil. Can sıkıntısı.
Şimdi buraya su, sınırsız su yapacağız.
Ha abi içine düşünce de öleceğiz değil mi?
Aynen o da var. Ama ben nasıl yapacağımızı biliyorum. Oğlum burayı niye kırıyorsun? <laughs> Ya.
Ha unuttum.
Çık şuradan. Lan orayı niye kapatıyorsun? Kardeşim sen akıl yok mu sende? Çık şuradan. Aslında sınırsız su kaynağına ne gerek var ki?
Aynen. Etrafımız dört bir yanımız zaten sınırsız su.
Aynen.
<laughs>
Hayatımda ilk defa böyle doğru bir şey söyledim ha. Harbi diyorum.
Ne lan? Keserim ha. Suya.
Kesme lan. Mal o inek senden değerli lan.
Niye?
Evet. O inek, inek var ya ne kadar güzel adaleveli veriyor biliyor musun Ozan?
Kaç?
İleride bir, biraz gelişelim. Milletin ineklerini çalmaya gideceğiz. O da arkadaşlar benden size bir taktik olsun. İnek çoğaltma.
Bir de cobblestone'u dörtlü mü yapalım, ikili mi yapalım?
İkili.
Tamam. Hop.
Bir sen bir ben. İkili. Bende de yirmi tane kum var ha.
Bir dakika, buradan bir kişi kazacak Beyto. Birimiz kazacağız, birimiz çalışacağız. Kazışı sen yapacaksın. Niye biliyor musun?
Ne?
Kazma işini diyorum, sen yapacaksın.
Tamam. Niye?
Çünkü ben videodayım. Videoda amele gibi kazamam.
Ben şunu kırıyorum.
Lan su gitti. Neyi kırıyorsun? Kırma. Tamam. Bekle. Tamam. Cobblestone'lar çıktı. Şu an var ya, bu su lavdan daha tehlikeli.
En önemli şu anda bizde lav ve inek.
Ya ben bir süt içeceğim ya. Canım süt çekti.
Abi bana da ver. Abi başım dönüyor.
Nasıl dönüyor lan? Asite mi girdin?
Yanlışlıkla hadi.
Bekle lan. Canım süt çekti.
Süt ver.
Bekle lan, ilk önce ben içeceğim. Bakın arkadaşlar, bundan böyle bir fıt çekiyorsunuz. Başınız dönüyor böyle. Üç buçuk ye. Kafa üç buçuk. Sonra süt içiyorsunuz, düzeliyor. Oh.
Ver.
Oh yeah. Kafa üç buçuk ye. Lan ineğe vurdum. İnek affet beni. Al şunu. Al. Sen çok boş zaman geçirdik biliyor musun? Şunu şöyle. Çık bakayım.
Oh yarıma geldim. Al.
Bekle.
Attım kovayı. Hani ben kazacaktım?
Bekle oğlum. Mekanı bir hazırlayayım.
Oha adam ne yapmış lan? Adam kule yapmış. Yerin dibine kule yapmış adam.
Nereden bakıyorsun lan?
Ve görüyorum.
Ha bizim adayı mı diyorsun?
Yok.
Ben göremiyorum. Çankları da arttırmak istemiyorum.
Yok lan o zaten varmış ya. Bize varmış.
Bilgi ayarları.
Sağ sınırsız şey var.
sekiz yapıyorum lan. Abi.
Asit Kral. Asit Kral bana biraz diamond set versene.
Abi şu an var ya. Çankları yükselttim, kasmıyor.
Ne?
Hayret. Çankları diyorum. Yükselttim. Kasmıyor. Ee, dur.
Eee, uykum geldi ay.
Buldum.
Korktum.
Oğlum bir anırma lan, insan ol. Accık insan ol, accık. Şuradan fıt çekiliyor mu?
Ne? Niye kapadın lan? Niye kapadın Gözlerini kapadım lay.
Ya beni tamam sus, tamam anladık sus. Malsın anladık.
Benim gibi değil ya.
Oğlum videoyu bok etme. Yeter.
Abi.
Ne oldu?
Ben sana bir şey soracağım. Kapa. Kapa kapa durdur.
Niye?
İşim var.
Nerede, ne işin var?
Tuvalet.
Ay sen git.
Tamam ben tuvalete kaçtım abi.
Git sıç gel.
İki dakikaya kalmaz gelirim.
Git sıç gel.
Kaçmayacağım senin gibi.
He kesin. Sen gelene kadar ben de cobblestone kazayım. Oğlum yine kapıyı açtılar var ya. Ses geliyor.